Hiç düşündünüz mü, evrenin temel bir kuralı var mıdır? Her şeyi ama her şeyi yöneten, asla çiğnenemeyecek bir yasa. Aslında var ve bu yasa bildiğimiz her şeyin temelini oluşturuyor. Evet, yanlış duymadınız. Tıpkı otobandaki gibi kozmosun da asla geçilemeyecek bir hız limiti var. Ve bu limit evrenin dokusunun ta kendisine işlenmiş. İşte o sihirli rakam bu. Saniyede neredeyse üç yüz bin kilometre. Fizik yasalarının bize dayattığı mutlak tavan. Hiçbir şey ama hiçbir şey uzay boşluğunda bundan daha hızlı hareket edemez. Peki bu hız ne anlama geliyor? Şöyle düşünelim. Sadece bir saniyede, yani gözünüzü kırpıncaya kadar geçen sürede dünyanın etrafında yedi defadan fazla tur atabilirdiniz. Ya da şu an hissettiğiniz o güneş ışığı var ya, işte o ışık yüz elli milyon kilometrelik mesafeyi sadece sekiz dakikada aşıp bize ulaşıyor. Gerçekten de akıl almaz bir hız. İşte bu soru bizi Albert Einstein'ın hem tuhaf hem de inanılmaz derecede büyüleyici dünyasına taşıyor. Çünkü bu kozmik hız sınırına meydan okumaya başladığınızda gerçeklik dediğimiz şeyin kendisi esnemeye, bükülmeye başlıyor. İyi ama neden? Bu hıza ulaşmamızı engelleyen şey ne? Gelin önce karşımızdaki bu kozmik engelin ne olduğuna ve neden aşılamaz olduğuna bir bakalım. Cevap muhtemelen hepimizin bir yerlerden bildiği o meşhur denklemde gizli. E eşittir mc kare. Bu denklem bize çok temel bir şey söyler. Kütle ve enerji aslında aynı şeyin farklı biçimleridir. Yani kütle dediğimiz şey enerjinin inanılmaz derecede yoğunlaşmış bir halidir. Işık hızına ulaşma hayalimizin önündeki duvar da tam olarak bu aslında. Bakın sorun nerede başlıyor? Kütlesi olan herhangi bir şeyi hızlandırmak için ona enerji vermeniz gerekir, değil mi? Einstein'ın denklemine göre verdiğiniz bu enerji o cismin kütlesini de arttırır. Yani bir şeyi ne kadar hızlandırırsanız o şey o kadar ağırlaşır. Daha da ağırlaştığı için onu birazcık daha hızlandırmak için çok daha fazla enerjiye ihtiyaç duyarsınız. Bu bir kısır döngü. Ve ışık hızına ulaştığınız o teorik anda gereken enerji miktarı sonsuz olur. E sonsuz enerji diye bir şey olmadığına göre bu da fiziksel olarak imkansız demek. Tamam, ışık hızına ulaşmak imkansız dedik. Ama ya ona çok çok yaklaşırsak? İşte işin ilginçleştiği ve yolcunun asıl ödülünü aldığı yer burası. Çünkü bu yolculukta zaman ve mekan sizin için bambaşka işlemeye başlar. Şimdi sıkı durun çünkü en akıl almaz kısım bu. Işık hızına yakın bir süratte seyahat ettiğinizde olan biten şeyler dışarıdan bakan biri için farklı, geminin içindeki sizin için tamamen farklıdır. İki ayrı gerçeklik oluşur. Şu tabloya bir bakalım isterseniz. Bize en yakın yıldıza Proxima Centauri'ye gidiyoruz.
Dünyadan bakan birine göre bu yolculuk hangi hızla giderseniz gidin yaklaşık dört küsür yıl sürer. Ama gemideki yolcu, yani siz, ne yaşıyorsunuz? Bakın, ışık hızının yüzde doksan dokuzuyla giderken sizin için sadece yedi ay geçiyor. Hızınızı biraz daha artırdığınızda yolculuk altı güne, hatta en alttaki gibi giderseniz sadece beş saate iniyor. Sizin için saatler geçerken dünyada yıllar akıp gidiyor. Zaman sizin için neredeyse durma noktasına geliyor. İşte bu, pek çok insanın bu konuyu anladığında yaşadığı o jeton düşme anı. Bir Reddit kullanıcısı bunu çok güzel ifade etmiş. Bize hep bir yere gitmenin ışık için bile yıllar süreceği anlatılır. Ama bu, dünyadaki gözlemcinin bakış açısıdır. Yolcunun kendisi için o yolculuk çok daha kısa sürebilir. Peki bu nasıl oluyor? Sadece zaman yavaşladığı için mi? Hayır, dahası var. Sizin bakış açınızdan hareket ettiğiniz yöndeki uzay kelimenin tam anlamıyla büzülüyor, kısalıyor. Yani dört ışık yılı ötedeki bir hedef sizin için belki de birkaç ışık ayı mesafeye geliyor. Sadece zaman değil, mesafenin kendisi de sizin için değişiyor. Zaman ve mekan algınızın alt üst olması yetmezmiş gibi, bu inanılmaz hızlarda seyahat ederken geminin penceresinden dışarı baksanız, göreceğiniz manzara da bildiğiniz gibi olmazdı. Buna göreli doppler etkisi diyoruz. Tıpkı size yaklaşan bir ambulansın siren sesinin tizleşmesi gibi, önünüzdeki yıldızlardan gelen ışık dalgaları da sıkışır. Bu da onların renginin maviye kaymasına neden olur. Baktığınız her yer daha parlak ve enerjik görünür. Arkanızda bıraktığınız evren ise tam tersi. Işık dalgaları gerilir, kırmızıya kayar ve her şey giderek sönükleşir. Biliyorum, bütün bu anlattıklarım size sanki uzak bir geleceğin bilim kurgu hikayesi gibi gelmiş olabilir ama aslında değil. Göreliliğin bu tuhaf kuralları şu an günlük hayatımızı doğrudan etkiliyor. Bu anlattıklarımız sadece kağıt üzerindeki teoriler ya da hayali bir uzay macerası değil. Hayatımızın tam da içinde, farkında olmadan her gün bu prensipleri kullanıyoruz. Mesela cebinizdeki telefonu çıkarıp haritayı açtığınızda aslında Einstein'a bir teşekkür borçlusunuz. Başımızın üstünde dönen G P S uyduları o kadar hızlı hareket ediyor ki onların içindeki saatler bizim için yeryüzünde akan zamandan bir miktar daha yavaş işliyor. Buna bir de kütle çekiminin zaman üzerindeki etkisi eklenince, eğer mühendisler Einstein'ın bu görecelik denklemlerini hesaba katıp sürekli düzeltme yapmasaydı, telefonunuzdaki harita sizi her gün yaklaşık on kilometre uzağa gönderirdi. Yani özetle, ışık hızına basit bir hız limiti olarak bakmak, resmin bütününü kaçırmak olur. Işık hızı, zamanın nasıl aktığını, mesafelerin nasıl algılandığını ve kütle ile enerjinin nasıl birbiriyle ilişkili olduğunu belirleyen evrenin temel işletim sistemidir. Ve bu da bizi işin felsefi boyutuna getiriyor. Fizik bize yıldızlara ulaşmanın bir yolunu sunuyor ama bunun bir bedeli var. Sizin için sadece birkaç ay veya yıl sürecek bir yolculuk, geride bıraktıklarınız için bir ömür demek olabilir. Döndüğünüzde kimseyi bulamayabilirsiniz. Peki, böyle bir yolculuğa çıkar mıydınız? İşte bu, fiziğin değil, bizim cevaplamamız gereken bir soru.